Var, bir daha söyleyeyim. Tamam. Buranın en önemli meselesi Yüceler, Güzelyalı ve Keşaka'da. Bununla ilgili de proje çalışması var. Evet. Bu bölgenin gelişmesini, ondan sonra sanayi bölgesi mevcut da bu tarafta olduğu için
Türkiye ekonomide, sağlıkta, ulaşımda, savunma sanayinde özellikle son dönemde son derece ileri noktaya taşımıştır. Savunma sanayisinde dün bir tane silaha, bir tane İHA'ya, İsrail'e, yabancı ülkelere yalvarır noktaya gelmişken bugün ihracat yapar noktaya gelmiştir. İşte bu gücün, bu kuvvetin yerinde olması bugün burada yerel seçimlerde bizim güçlü olarak çıkıp Cumhurbaşkanımızı tüm dünya huzurunda dimdik ayakta tutmamıza bağlı. Başkanımla dönem dönem ziyaretlere gidiyoruz, sosyal tesisleri dolaşıyoruz. Terme'den, Çarşamba'dan, hatta Çorum'dan değil mi başkanım? Şaşırdık. Çorum'dan aileler Ünye'ye ziyarete gelmişler. Ünye'nin namını duymuşlar. Sosyal tesislerin canlandırılmasıyla sayfiye bir belde haline geldi. Organize sanayi yapılmasıyla son bir yıl içerisinde yapılacak yatırımlarla 35 adet fabrika bir yıl sonra ilçemizde hizmet verir noktaya gelecek. İşsizlik sorunu çözüldüğünde sağlık sorunumuz inşallah yeni yeni yatırımlar gerçekleşiyor. Ekonomisiyle, sağlığıyla, savunmasıyla, ilçemizdeki yatırımlarla inşallah çok daha iyi noktalara geleceğiz. Bunun yolu da sizlerin vereceğiniz güçle, sizlerin vereceği destekle olacaktır. Ben 31 Mart'taki yapılacak seçimlerde hepinizden bu desteği esirgememenizi temenni ediyor. 31 Mart'taki bu zaferi inşallah hep beraber kutlayacağımız günü sabırsızlıkla bekliyor. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum.
Bugün hizmet belediyeciliği Cumhurbaşkanımızın riyasetinde çalışan ekibin derdi. İstanbul'da bu kadar mücadele edildi, seçim kazanıldı. İnanın sadece bir Asarkaya kent ormanı gibi bile bir tesisi İstanbul'a kazandırmadan giden bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. Ben inşallah orada milletin ferasetinin galip geleceğine inandığım için bunu böyle söylüyorum. Yaklaşık 15 günü geçti, hızlı bir şekilde sahada başkanımla gezmeye başladık. Çok da iyi mesajlar alıyoruz. Çok da olumlu mesajlar alıyoruz. Ve Allah'a şükürler olsun. Bu bölgenin evladı olarak, bu memleketin evladı olarak 5 yıllık süreçte bayağı hizmetler ürettik. Allah'a şükür. Sizlere mahcup olmadan, en ufak yanlışa düşürmeden 5 yılı tamamlayarak huzurunuza geldim. İnşallah güçlü bir şekilde sizler desteklerinizi verir. Beğendiğiniz bir kardeşimizi dersiniz ki bununla çalış, dersiniz onunla çalış. Biz o konuya girmeden sizin teveccühünüz üzerinden hareket etmek üzere elimizden gelen gayreti göstermeye devam ederiz. Bu bölgelerde yapılan işlerin her noktasında iyi kötü izimiz var, emeğimiz var. Bu izimizi, emeğimizi Allah'ın izniyle ziyan etmeyiz. Biz üstüne koyarız, eksiltmeyiz.